İmparatorların ilk tercihleri arasında yer alan, kökenleri çok eski tarihlere dayanan iki besinin de faydaları saymakla bitmiyor. Kiminin asla vazgeçemediği, evinden eksik etmediği, kiminin ise kokusu ve görüntüsünden dolayı hep mesafeli durduğu, son yıllarda basit bir karın ağrısından tutun da gebelikten mide bulantılarına kadar kullanılan en doğal ilaç haline gelen zencefille başlayalım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Anavatanı Güney Çin olan zencefil, Hindistan, ardından Güneydoğu Asya, Batı Afrika ve Karayiplere yayılarak günümüz sofralarına kadar girmeyi başarıyor. Alternatif tıp alanında sıklıkla tercih edilen zencefil, baharat veya taze şekilde kullanılıyor. Zencefilin %40 oranında hazımsızlığa ve mide şişkinliklerine yardımcı olduğunu kanıtlamışlardır. Zencefil, mide ağrısına ve mide bulantısına karşı etkili olmasının yanı sıra mide ve bağırsaklardaki gazı söktürür, diyareyi önler ve bağırsak bozukluklarını giderir. Hamilelik, hareket hastalığı ve kemoterapiden kaynaklanan mide bulantısı ve kusmaya iyi geldiği gözlemlenmiştir. Bağırsaklardaki düz kasları rahatlatıp yiyeceklerin bağırsaklar boyunca hareket etmesini sağlayarak kabızlığı önlemektedir. Vücut ısısını arttırarak vücutta bulunan toksinlerin atılmasına yardımcı olmaktadır. Düzenli zencefil kullanımıyla inme ve kalp krizi oranını azaltıcı etkisi görülmektedir. Düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterol düşürücü özelliği vardır. Zencefil yağının nefes darlığına da olumlu etkili olduğu bilinmektedir. Bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı tepkileri hızlandırmaya yardımcı olur. Zencefilin mantar enfeksiyonlarına karşı en etkili bitki olduğu kanıtlanmıştır. Antiseptik etkisi sayesinde mide ve bağırsak enfeksiyonlarına, hatta gıda zehirlenmelerine karşı da etkilidir. Sinir uçlarındaki çeşitli uyarı alabilen özelleşmiş hücrelere etki ederek ağrı kesici özelliği olduğu belirtilmiştir. Doğrudan ağrıyı kesici ve ağrıya neden olan iltihaplanmaları hafiflettiği gözlemlenmiştir. Adet sancısına iyi geldiği gibi adet kramplarında etkilidir. Artrit yani eklem yangısı üzerinde olumlu etkileri olduğu, yapılan araştırmalarda ayakta diz ağrısını azalttığı ve osteoartritte etkili olduğu gözlemlenmiştir. Araştırmalar sonucu kolon kanseri üzerinde hücrelerin büyümesini geciktirmesi sonucunda etkileri gözlemlenmiştir. Yumurtalık kanserinde de etkili olduğu bilinmektedir. Asırlardır alternatif tıpta kullanılan ikinci mucize besinimiz ise karanfil.
Anavatanı Endonezya olan karanfil, ağız kokusu için birçok medeniyette tercih edilmiş, imparatorların ilk tercihleri arasında yer almıştır. 17. ve 18. yüzyıl İngiltere'sinde yüksek fiyatı nedeniyle altınla eşdeğer bir bitki olan karanfil, ülkemizde yaygın bir şekilde yetiştiriliyor. İçerisinde manganez, potasyum, demir, selenyum ve magnezyum gibi minerallerin yanı sıra A vitamini ve beta karoten içeren karanfil bitkisinin bilinen birçok faydası bulunuyor. Karanfil, metabolizmaya, büyümeye ve gelişmeye yardımcı olan manganez de dahil olmak üzere yüksek düzeyde mineral içerir. Bir çay kaşığı porsiyonda çok az kalori içerirken, bu kadar küçük bir porsiyon için etkileyici olan 1 gram lif içerir. Karanfil, kemik kırılmasına neden olan bir kemik hastalığı olan osteoporozu önlemeye yardımcı olabilir. Kadınlar osteoporoza duyarlıdır. Ancak herkes yaşlandıkça kemik sağlığına dikkat etmelidir. Karanfildeki manganez kemikleri güçlendirmeye yardımcı olabilir. Sağlıklı bir manganez alımı kemiklerinizin büyümesine, yoğunluğunu artırmasına ve gelecek yıllar boyunca sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Oldukça aromatiktirler ve zengin, sıcak kokuları ve tatları nedeniyle Hint mutfağının temelini oluştururlar. Çalışmalar, karanfil özünün tümörlerin büyümesini yavaşlattığını göstermiştir. Bu nedenle yemeklerinize biraz karanfil serpmek hastalıklarla mücadele etmenize yardımcı olabilir. Bununla birlikte yüksek oranda konsantre ve karaciğer için kötü olduğu için çocukların karanfil özü kullanması önerilmez. Küçük, kontrollü miktarlarda karanfil aslında karaciğerin sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Bir çalışma karanfillerin siroz adı verilen karaciğerin yara izini tersine çevirdiğini bile gösterdi. Karanfil veya karanfil yağı içeren bir diyet, tip 2 diyabet riskinizi azaltmaya yardımcı olabilir. Karanfil yemek, kan şekerinizi ılımlı hale getirmeye, insülini artırmaya ve insülinle ilişkili olarak hücre işlevini iyileştirmeye yardımcı olur. Genel olarak sağlıklı bir diyetle birlikte karanfil sizi kan şekeri sorunlarına kapılmaktan alıkoyabilir. Karanfil, mideniz, mideyi kaplayacak ve onu sindirim asidinden koruyacak kadar mide mukusu üretmediğinde ortaya çıkan ağrılı yaralar olan peptik ülser adı verilen mide ülserlerini önlemeye yardımcı olur. Özellikle yağ formunda karanfil alımı, midenizin bu koruyucu mide mukus tabakasını oluşturmasına yardımcı olur ve sizi bu kötü ülserleri yaşamaktan alıkoyar.
Pek çok insan diş ağrısı ve diğer diş ağrıları için karanfil yağının iyileştirici niteliklerini bilir. Aslında bu doğal bitkinin kullanıldığı en popüler ilaç budur. Bu yaprağı kullanmanın birkaç yolu var. Doğal karanfil yapraklarınız varsa yaprağını ağrılı dişin üzerine yerleştirip birkaç dakika orada bırakabilirsiniz ya da sıvı halde varsa o bölgeye bir damla damlatabilirsiniz. Pek çok yeni ebeveynin zevkine göre karanfil, diş çıkaran bebeklerin katlandığı acıyı hafifletmeye yardımcı olmanın doğal bir yoludur. Parmağınıza bir miktar karanfil yağı koyun ve parmağınızı diş çıkaran bebeğin diş etlerine sürün. Bu, bebeğin saatlerce ağlamasını önlemenin harika bir yoludur ve geceleri daha fazla uyumanıza da yardımcı olabilir. Birkaç dakika veya ağrı geçene kadar orada bırakın. Sadece ağrılı bölgeyi bulun ve karanfilleri cildin emmesi için ovalayın. Videomuzun sonunda sizlere bugün konu aldığımız zencefil ve karanfil karışımıyla elde edilen çokça faydası bulunan muhteşem bir çay tarifi vereceğiz. Sağlık deposu zencefil ve karanfili çayınıza ilave edebilir, nefis bir tat ve farklı bir keyif yaşayabilirsiniz. Zencefil karanfil çayı yapımı şu şekilde. Taze zencefilin kabuklarını soyup ince ince dilimleyin. Zencefil dilimlerini demlik bölümüne alın, karanfilleri ekleyin. Üzerine kaynar su ekleyip 1 dakika kadar demlendikten sonra sıcak olarak servis edin. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.